Modern Olimpiyatlar. 1896 yılında Baron Pierre de Coubertin modern olimpiyatların başlamasını sağlayan isim olmuştur. Coubertin 1863 yılında Paris'te doğmuş ve daha sonra bir dönem İngiltere'de eğitim almıştır. Coubertin, İngiltere'de gençlerin spor sayesinde kötü alışkanlıklardan uzak durduğunu, daha sağlıklı ve mutlu bireyler olduğunu görünce Fransa'da da sporun etkin olarak eğitimde ve toplumsal hayatta kullanılmasını istemiştir. Bu sebeple olimpiyat oyunlarını kullanmak isteyen Coubertin, Sorbonne Üniversitesi'nde yaptığı bir konuşmada olimpiyatların tekrar hayata geçirilmesi gerektiğini önemini vurgulamıştır. Fikrini kabul ettiren Coubertin, olimpiyatlara ilgili 4 önemli karar alınmasını sağlamıştır. Birinci karar, modern olimpiyat oyunları toplantıya katılan delegelerin ülkelerinde sırayla her 4 senede bir yapılmalıdır. İkinci karar, modern olimpiyat oyunlarının organizasyonu ve yönetimi için Milletler Arası Olimpiyat Komitesi kurulmalıdır. Üçüncü karar, kurulacak Milletler Arası Olimpiyat Komitesi'nin başkanı Baron Pierre de Coubertin olmalıdır. Dördüncü karar, modern olimpiyatlar ilk kez Yunanistan'da yapılmalıdır. Yunan hükümeti modern olimpiyatlarının ilkinin kendi ülkelerinde yapılmasına başta karşı çıkmıştır. Daha sonra olimpiyat oyunlarının ekonomik getirisinin fazla olması ve ülkenin reklamının yapılmasındaki yararı görünce her yıl olimpiyat oyunlarının kendi ülkelerinde düzenlenmesini istemiştir. Olimpiyat oyunlarına özgü bazı değer ve ifadeler bulunmaktadır. Olimpiyat oyunlarında mükemmellik, saygı ve arkadaşlık gibi 3 önemli değer olimpik değer olarak kabul edilmektedir. Olimpik meşale, farklı toplum ve kültürlerden insanların arkadaşlığını ifade ederken, halkalar ise farklı kıtalardan insanları fark gözetmeksizin bir araya getirdiği için saygı ile özdeşleşmektedir. Olimpiyat oyunlarının simgeleşmiş sloganı ise Citius daha hızlı, Altius daha yüksek, Fortius daha güçlü sözcükleri olarak bilinmektedir. Ayrıca olimpiyatların kimliğini yansıtan simge ve semboller de bulunmaktadır. Bu simge ve semboller olimpiyat sloganı Citius, Altius, Fortius, olimpiyat bayrağı, olimpiyat yemini, olimpiyat meşalesi, olimpiyat madalyası, olimpiyat maskotu ve olimpiyat puludur.
Olimpiyat bayrağı. Olimpiyat bayrağındaki her bir halka bir kıtayı temsil etmektedir. Mavi halka Avrupa'yı, sarı halka Asya'yı, siyah halka Afrika'yı, yeşil halka Avustralya'yı, kırmızı halka ise Amerika'yı temsil eder. Olimpiyat yemini. Olimpiyat oyunlarının açılışı sırasında oyunlara katılan bütün sporcular olimpiyat yemini etmektedir. Bu yemini organizatör ülkenin tanınan bir sporcusu bütün sporcular adına eder. Yemin şu şekildedir. Olimpiyat oyunlarında ülkemin şerefi ve sporun zaferi için kurallara uyarak dürüst yarışacağımıza ve gerçek sportmenlik ruhu için mücadele edeceğimize ant içeriz. Olimpiyat meşalesi. Olimpiyat meşalesi Yunanistan'ın Olimp Dağı'nda güneş ışığından dev mercekler aracılığıyla tutuşturulmaktadır. Meşale, olimpiyat oyunlarının yapılacağı ülkeye o ülkenin atletleri tarafından elden ele taşınarak götürülmekte ve stadyumdaki dev meşale bu meşale sayesinde tutuşturulmaktadır. Açılış töreninde yanan meşale oyunlar bitene kadar söndürülmemektedir. Olimpiyat meşalesi ilk kez 1936 Berlin Olimpiyatlarında yakılmıştır. Olimpiyat madalyası. Olimpiyat oyunlarında birinciliği elde eden sporculara altın, ikinciliği elde eden sporculara gümüş ve üçüncü olan sporculara ise bronz madalya verilmektedir. Olimpiyat oyunları ve spor organizasyonunun etkileri. Olimpiyat, ülkelerin birbirlerine yakınlaşmasını, reklamlarını yapmasını, saygınlık kazanmasını sağlamakta. Ayrıca ülkeler olimpiyatları bir propaganda aracı olarak kullanmaktadır. Genel anlamdaki gücünü spor alanında da hissettirmeye çalışan ülkeler olimpiyatları bir araç olarak kullanmaktadır. Bunun için özel olarak sporcuların yetiştirilmesine büyük önem vermektedir. Olimpiyat oyunları bu oyunları düzenleyen ülkeler açısından sosyal, ekonomik ve siyasi birçok alanda fayda sağlamaktadır. Olimpiyat oyunlarının ev sahibi ülkelere kentsel dönüşüm için hızlandırıcı rol oynama, küresel platformlarda marka şehir olmayı sağlama, uluslararası turist sayısını arttırma, istihdam imkanını arttırma, ekonomik getirileri yükseltme, spor bilinci oluşturma gibi katkıları görülmektedir.
Olimpiyatlara ev sahipliği yapan ülkeler, spor tesislerinin ve çok amaçlı tesislerin yapılması, ulaşım ağının yenilenmesi ve geliştirilmesi, altyapı sistemlerinin yenilenmesi gibi olanakları sağlar. Olimpiyat oyunları turizmin canlandırılmasında önemli bir faktör olarak göze çarpmaktadır. Olimpiyat oyunları sayesinde ülkenin reklamının yapılması, turizmin canlanmasında ve ülkenin ekonomisinin hareketlenmesinde önemli bir etkiye sahiptir. Olimpiyatlar sayesinde otellerdeki doluluk oranı artmakta ve ülkenin turistik yerlerinde canlılık yaşanmaktadır. Olimpiyat oyunları sayesinde kentsel dönüşüm projesi ile birçok istihdam alanı oluşmaktadır. Yeni tesislerin, ulaşım ağının ve altyapının yenilenmesi sürecinde insan gücüne ihtiyaç duyulmaktadır. Olimpiyat oyunlarını 4 farklı kategoride inceleyebiliriz. Kış olimpiyatları, yaz olimpiyatları, gençlik olimpiyatları ve paralimpik olimpiyatlar. Kış olimpiyatları. Kış olimpiyatları, Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından düzenlenen organizasyonlar olarak bilinmektedir. Kayak ve buz hokeyi türevi kış sporlarını da bünyesinde barındıran bu olimpiyatlara dünyanın farklı pek çok ülkesinden katılım görülmektedir. Yaz olimpiyatları, 4 yılda bir yapılan dünyanın en büyük spor organizasyonu olarak bilinmektedir. Yaz olimpiyat oyunlarının branşları atıcılık, atletizm, badminton, basketbol, beyzbol, binicilik, bisiklet, boks, jimnastik, dağcılık, eskrim, futbol, golf, güreş, halter, handbol, hokey, judo, kano, karate, kaykay, kürek, masa tenisi, modern pentatlon, okçuluk, softbol, sörf, su kayağı, tekvando, tenis, triatlon, voleybol, yelken ve yüzme branşlarıdır. Gençlik Olimpiyatları. Gençlik Olimpiyatları, olimpiyat sporları konusunda zengin bir branş çeşitliliği barındıran hem yaz hem de kış mevsiminde ayrı ayrı düzenlenen ve 4 yılda bir yenilenen organizasyonlardır. 14 ile 18 yaş arası grubu kapsayan Gençlik Olimpiyatları ülkemizden de çok sayıda genç sporcunun rağbet ettiği önemli etkinliklerden birisi olarak da tanımlanabilir. Paralimpik Oyunları.
Olimpiyat çeşitleri arasında son olarak da Paralimpik oyunlarından söz edilebilir. Paralimpik oyunları farklı engelli gruplarından elit sporcuların katılımı ile gerçekleşen ve Uluslararası Paralimpik Komitesi tarafından yönetilen bir organizasyon türü olarak da bilinmektedir. Olimpiyat oyunlarında ülkemize en fazla madalyayı kazandıran branş ise güreştir. Toplamda 63 madalya kazandırmıştır. Halter 11 madalya, tekvando 7 madalya, judo 2 madalya, atletizm 3 madalya, boks ise 5 madalya kazandırmıştır. Olimpiyat oyunlarında ülkemize birden çok madalya kazandıran sporcular ise şu şekildedir. Naim Süleymanoğlu, halter 3 altın. Halil Mutlu, halter 3 altın. Mithat Bayrak, güreş 2 altın. Mustafa Dağıstanlı, güreş 2 altın. Hamza Yerlikaya, güreş 2 altın. Hamit Kaplan, güreş 1 altın, 1 gümüş, 1 bronz. Ahmet Ayık, güreş 1 altın, 1 gümüş. Hasan Güngör, güreş 1 altın, 1 gümüş. İsmail Ogan, güreş 1 altın, 1 gümüş. Ahmet Kireççi, güreş 1 altın, 1 bronz. Mehmet Akif Pirim, güreş 1 altın, 1 bronz. Servet Tazegül, tekvando 1 altın, 1 bronz. Hüseyin Akbaş, güreş 1 gümüş, 1 bronz. Rıza Kayaalp, güreş 1 gümüş, 1 bronz. Nur Tatar, tekvando 1 gümüş, 1 bronz. 2016 yılında Brezilya'nın Rio de Janeiro şehrinde yapılan olimpiyat oyunlarında ise madalya sıralamamız şu şekilde olmuştur. Taha Akgül, güreş, altın. Selim Yaşar, güreş, gümüş. Rıza Kayaalp, güreş, gümüş. Daniel İsmailov, halter, gümüş. Yasmani Copello Escobar, atletizm, bronz. Cenk İldem, güreş, bronz. Soner Demirtaş, güreş, bronz. Nur Tatar, tekvando, bronz. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda sizlere olimpiyat oyunlarının tarihçesini ve ülkemizi olimpiyat oyunlarında altın harflerle yazdırmış Türk sporcularından bahsettim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.